Benim sabrımı daha fazla zorlama, imzala şunu.
Sabrını zorluyorum demek ha? Demin beni öldürmeye kalkmıştın Somer. Hadi ne duruyorsun, öldürsene. Annenin yarım bıraktığı işi sen tamamla hadi.
Somer, sakın.
O kadar kolay değilmiş değil mi?
Somer, oğlum seni kışkırtmaya çalışıyor, görmüyor musun? Düşme şunun tuzağına. Somer, Somer tamam. Tamam, bırak. Hiçbir şey istemiyorum. İmzalamasın. Bırak gitsin hadi oğlum. Somer.
Ben sana elimi kaldırmayacağım. Senin bize yaptığını yapmayacağım. O kadın yüzünden çok çektirdin bizi. Annemi, beni yıllarca nasıl dövdüğünü ben hiçbir zaman unutmadım baba. Benim çocukluğumu, neşemi, sevincimi diri diri mezara gömdün sen. Çok ağlattın. Çok eziyet ettin bu kadına. Fakat ben yine de sana baba diye gelip sarıldım. Annem senden vazgeçmedi. Fakat sen ne yapıyorsun? Bizim hayatımızı mahvetmeye devam ediyorsun. Nasıl böyle bir şey yapabiliyorsun ya? Sen o kadının bu evde kalmasına nasıl izin verirsin? Annemin sabahlığıyla geziyor burada. Neyin rahatlığı ya bu? Ne yapıyorsun sen? Tamam, hadi anneme saygımı yitirdin, anladım. Ya ben? Hiç mi çekinmedin? Hiç mi utanmadın? Oğlunum ben senin. Sen bu rezilliği bize nasıl yaşatabiliyorsun?
Benim de canım çok yanıyor Somer. Hem de çok. Beni öldürmeye karar vermiş bir karım ve asla anlamayan bir oğlum var. Benim ne hissettiklerimin hiç önemi yok sizin için değil mi? Ben bunları yaşayacağım. O gün o hastanede ölmeyi tercih ederdim.
Git öldür kendini o zaman. Babandan miras kalan öfken için. Yok ettiğin çocukluğum için. Annemin dinmek bilmeyen gözyaşları için git kendini öldür. Senin canın daha fazla yanmasın ki bizimkini de yakma.
Hadi üzülme artık. E bak evindesin. O kadın da bir daha çıkamaz karşına. Bu ders ikisine de yeter.
Baksana canım yandı diyor. Hala ona kastettiğimi düşünüyor.
Bırak ne düşünürse düşünsün. Er ya da geç Battal doğru ifade verecek, gerçekler ortaya çıkacak. İşte o zaman babam utancından yüzüne bakamayacak.
Boşanma davası açacağım. Bitsin bu evlilik. Neyimi alırsa da alsın. Umurumda değil. Baştan başlar, yeniden kazanırım ben.
Tak o yüzüğü parmağına. Bu yuva yıkılmayacak. Her şeye rağmen babamı ne kadar sevdiğini biliyorum. Sen bu yuva için çok emek verdin. Bu yuva için, bu hayat için. Bunca mücadeleden sonra kalkıp da meydanı o kadına bırakmayacaksın herhalde. Bunu istemediğini biliyorum.
Nasıl olacak oğlum? Eskisi gibi olamayız ki artık. Aynı evde iki yabancı, iki düşman. Nereye varacak ki bu?
Eskisi gibi olmayacak ki zaten. Eskisi gibi canın yanmayacak. Eskisi gibi ona yaranmaya çalışmayacaksın. Bundan böyle sen daha güçlü duracaksın. O sana yaranmaya çalışacak. Yok değilse de defolup gider. Fakat sen özgürlüğünü ona vermeyeceksin.
Ya canına kıymaya gittiyse? Sen kendini öldür dedin ya.
Onun canı tatlı. Yapamaz öyle bir şey.
Hadi. Sen de git. Türkan'ı evimize getir. Kalmasın orada artık.
Yok anne bırak. Bırak o düzeltmeye çalışsın bazı şeyleri. Ben şimdi gideceğim gel diyeceğim. İnat edecek gelmeyecek. Sinirleneceğim. Gereksiz yere gerginlik olacak. Boş.
Ama oğlum kız seni çok seviyor. Bak mahkemeye bile gelmedi.
Sevgisinden şüphem yok. Eğer gerçekten istiyorsa kendi gelir evine. Benim çekiştirmemle olmaz. Nasıl valizini toplayıp buradan gittiyse aynı şekilde valizini toplayıp geri gelecek.
Peki.